Bugün toprağımızın bereketini, mutfak kültürümüzün birikimini, usta ellerimizin becerisini yeniden keşfetmek ve yaşadığımız dünyanın istifadesine sunmak amacıyla bir aradayız. Bizi biz yapan Anadolu, toprakla buluşarak berekete, soframıza erişerek birikime, kalbimizden dökülerek beceriye dönüşür. Bu proje ile Anadolu'muzun yerel ve geleneksel ürünlerini tanıtmayı, yenilikler ile günümüze taşımayı, vatandaşlarımız ve tüm insanlığın istifadesine sunmayı amaçlıyoruz. Anadolu'nun yıldızları tükenmez. Yeter ki bizler özgün hikayelerimizi koruyarak zenginliğimizi sürdürülebilir kılmayı bilelim.